Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte de Türkiye'nin kardeş ülkelerini çalışacağız. Biliyorsunuz işte bu bölgede bayağı kardeş ülke var. Tacikistan bayağı kardeş ülkemiz tabii. Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan kardeş ülkemizdir. Pakistan'da Arap olan bir kardeş ülkemiz sayılabilir. Azerbaycan, Türkiye ve TTTC de kardeş ülkemiz olur. Yani Türkiye kardeş ülkemiz olmaz ama Türkiye yani bizi anladınız siz yani. Tacikistan Türk değildir. Sadece orada yaşayan bir İran usulüdür. Moğolistan'da kardeşimiz denebilir ama değildir. Yani büyük ihtimalle öyle. Libya, Tunus, Cezayir şu an daha çözemedim arkadaşlar ama onu yakında çözeceğim. Tamam. Sence kardeş ülkemiz mi? Siz de bana yardımcı olabilirsiniz. Yorumlara yazarak. Bye bye. Ay.